Antalya'da sıcak ve nemli havadan etkilenen vatandaşlar dünyaca ünlü Konyaaltı sahilinde uyudu. Sabahın ilk ışıklarında dahi sahildeki yoğunluk dikkat çekti. Turizm kenti Antalya'da nemli ve sıcak hava etkisini devam ettiriyor. Hava sıcaklığının otuz, nem oranının yüzde seksen beşi aştığı kentte hissedilen sıcaklık değeri ise artıyor. Evlerde klima altında uyumak istemeyen vatandaşların adresi de sahiller oldu. Günün tüm saatlerinde tatilcileri ağırlayan Konya sahilinde bazı vatandaşların kalabalık arasında uyumaya devam ettiği görüldü. Bazı vatandaşların yastıkla, bazılarının havluyla uyuduğu, bazılarının ise arkadaşlarıyla yan yana yattıkları görüldü. Sıcak hava ve nemden dolayı gecenin ilerleyen saatlerinde sahile gelen vatandaşlar buldukları her noktada uyumayı tercih etti. İki kişinin ise plajda şezlonglar üzerinde uyudukları görüldü. Sabahın ilk ışıkları olmasına rağmen sahile gelenlerin yoğunluk oluşturduğu ve Akdeniz'in mavi sularında kulaç attıkları gözlemlendi. Konyaaltı sahilinde yirmi altı yıldır dalış kulübü işleten Mustafa Karsamba, gelen yerli ve yabancı turistlere dalış yaptırıyoruz. Bu sayede turizme katkı sağlıyoruz dedi.
Denizin altını görüyorlar. Hem denizin altındaki yaşamları görüyorlar. İşte ne bileyim bir balık görebiliyorsunuz, ahtapot görebiliyorsunuz, sübye, kalamar görebiliyorsunuz. Şanslıysanız Akdeniz foku bile denk geliyor.
Gündüz gibi.
E, sabahları yerli halkımızdan çok fazla e, dalış olarak değil de yüzmeye gelen halkımız çok fazla var. Öyle.